Bugün burada buluşmamızın nedeni Hamster Kombatlar hesaplarımıza yattı ve bu hesaplarımıza yatan Hamster Kombatlarımızı direktmen satmak istiyorum. İsterseniz de banka hesaplarınıza iade edebilirsiniz. Ama benim önerim şu anda, madem adetleriniz az yattıysa ve sizi tatmin etmeyen bir fiyat olduysa kesinlikle birlikte ilerlememiz olacaktır. Şu anda işlem geçmişine baktığımız zaman Hamster Kombatlarımız şu anda hesaplarımıza yattı. Burada da baktığımız gibi Hamster Kombatlar en altta ve şunu söylemek lazım. Bunu gelin birlikte satalım. Alımını satımını yapalım ama bundan önce diyelim ki siz adetlerinizi farklı yerlere çekmek istiyorsunuz. Diyelim Telegram cüzdanınıza çekmek istemiyorsunuz. Komisyonla vesaire vesaire uğraşmak istemiyorsunuz. Direktmen listelendiği fiyattan, yani 0.07'den 0.08, yani 400 milyon 600 milyonluk bir piyasa değerine ulaştığı zamanki momentumdan bahsediyorum. Yani buradan geldiğimiz zaman fiyatını hesaplamak istiyorum. 0.07'den hesapladığımız zaman, yani buraya da bir 2400 yazdığımız zaman 100 2400 yazdığımız zaman hemen hemen bir 168 dolarlara tekabül ediyor. Ben de herhalde bir 2800 adet almıştım. Yani o da 200 dolarlara tekabül ediyor ve şunu söylemek istiyorum. Herkesin merak ettiği soru şu. 15 saat sonra bizi neler bekliyor ve Binance borsasında fiyatlamayla alakalı 450 milyonluk piyasa değeri ve 600 milyonluk piyasa değeri hakkında konuşmak istiyorum. Para çekme özelliğini değiştirin özelliğine tıkladığınız zaman Bybit'e, KuCoin'e, yeni gelen borsalara, bu tarz Binance gibi borsalara aktarma şansınız burada var. Yani böyle bir özellik sunuyor size tekrardan. Şimdi ekranlara geldiğimiz zaman şunu söylemek istiyorum. Buradan alımını satımını yapabilirsiniz. Fiyatı gerçek anlamda bir oynaklığını göstereceğini söyleyebilirim. Şimdi telefonu şuraya bir bırakıp şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Yani gerçekten de artık birçok insan ödüller ne oldu ne bitti ama her gün 4-5 kişiye dağıttığımızı unutmayın. Nereden baksanız bir 38 kişiye, bir 45 kişiye ödüllerimizi dağıttık. Dağıtmaya devam edeceğim. Benim amacım şu anda ne? Aldığımız katizenleri, aldığımız dogsları, alacağımız hamsterları insanlara dağıtmak. Yani ödüllerini insanlara dağıtmak. Şu anda bu çekilişimizde de siz aşağıya dostlarım yorumları her yaptığınızda emin olun ki kazanma şansınız çok fazla. Aşağı yorumlara yapın. Çekilişimizden kazanmaya hak kazanacaksınız. Şimdi 15 kişiyi seçeceğim. Sonra bu 15 saatlik serüvende artık bizi neler bekliyor bunlara bakacağız. Çünkü Hamster Kombat'ın ekibi de artık bu fiyatlamayla alakalı vesaire vesaire bu algıyla alakalı sezon 2 için konuları değiştireceğini ve artık yeni bir düzenlemenin geleceğini, fiyat düzeltmesinin geleceğini söyleyebilirim. Şu anda seçtiğimiz arkadaşların hepsi ekran görüntüsü alınıyor. Özellikle bir hesap da açılır, özellikle bir şey de açılır. Yani hiç merak etmeyin. Bunların hepsi ekran görüntüsü alınıyor. Bir yerde olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Yani 20.000 adet DOX, 30.000 adet DOX, 80.000 DOX'a kadar hepsini göndermeye devam edeceğiz.
Yani az adetler değil gerçekten. Yani her gün her gün her gün dağıtmaya göre bir az adetler değil. Ama şunu istiyorum. İnsanlar gerçekten de kazansın. Çünkü airdrop olayından birçok insan kazanmak istiyor. Birçok insan fırsatlar yaratmak istiyor. Yani şu anda nereden baksanız bir 14 isim seçtik. Ne yazmış? Bahtsız biri olarak dost bile beklemiyorum. Hamster'dan ban yedim. <laughs> Bir tane daha seçmek istiyorum. Seç artık bizi kral yazmış. Emin olun random bir şekilde seçtiği için bazı arkadaşlar yazıyor ki beni neden görmüyorsun, beni neden seçmiyorsun? Çünkü birçok videonun altına yorumlar yapıyorum diyerekten söylüyor. Şunu söyleyeyim sizlere, random şekilde seçtiğini hiçbir zaman unutmayın. Direkt ben elime telefonu alıp şunu sizlere göstermek istiyorum. Bir önceki videoda unuttuklarımı sizlere söyleyeyim açıkçası. Yani şöyle bir gerçek var. Yani Telegram'ın yapmış olduğu artık böyle altyapısını geliştirecek, altyapısında olan Major mesela, yani Major coin'i, XQ coin, Cats'i, Bloom'u, Hurum'u, isimlere bak. Bunları kesinlikle yapmanız. Bak gerçek söylüyorum. Mesela diyorum ya 500 dolar, 1000 dolar bu gibi rakamları kazanma şansı çok fazla. Şimdi ekranda Catizen var. Catizen'de herkes isyanlardaydı. Herkes üzülüyordu, triplere giriyordu. Sebebi ise şu. Herkese çok adeti çok az bir şekilde vermişti. Yani 50 dolar yatıran bir isme 5 katı verdi. Bakın 5-10 katı fazla verdi. Yani düzgün oynayanlara 10 katı bir şekilde verdi. Gerçekten hiçbir şekilde hiçbir şey yapmasam bile, sadece ekranın açık kalsa bile 5 katı verdi. Ama insanlar Binance Binance'de işlem gören Catizen'i gördü ve fiyatlaması 1 dolar civarında olduğu için herkesi mutlu etti. Benim düşüncem Hamster Kombat'ın aynı şekilde ilerlemesi ve fiyatının 0.07'lerdeki 0.001'de açarsa sezon 2'yi bırakın yapmalarını. Abi direkt ben insanlar Hamster Kombat'ı sileceğini düşünüyorum. Yani birçok benim gibi düşünen, birçok bu şekilde hesaplayan insanlar vardır. Ve şunu söylemek istiyorum. Şöyle de bir konu var aslında. İnsanlar gerçek anlamda böyle emek verdi ve şu süreçten sonraki 15 saatten sonrası bizi bekleyen süreç Hamster Kombat'ın yeni getireceği fiyat düzeltmesi, yeni getireceği bu sözleşmeler, anlaşmalar, değil mi? Bunları sürekli sürekli yapacak. Daha önceden bunları nerede gördük? Shiba Coin'de gördük. Yani Shiba Coin'de ne oldu? Anlaşmalar geldi, paymentler geldi, ödeme yöntemleri geldi. Bunda da aynı böyle mesela Hamster Kombat'ta banka yöntemiyle ve önünde de 3-4 aylık bir süreçte de aynısını yapacağını düşünüyorum. Yani bunları her zaman aynı senaryoları birlikte gördük yani. Ve aslında ele aldığım konu şu: ödeme yöntemlerinin ve getirmiş olduğu yakım ne olacak? Bizi gerçekten de büyük bir şekilde yükseltecek. Bak ne yazdı mesela orada? %60'ı airdrop'a dağıtılacak. Belirli bir kısmı da likidite olaraktan da, yani artık bu döngüyü sağlam bir şekilde tutmak için likiditeye ihtiyaçları var. <coughs> Ve Diğer kısımları da yakılacağı için ve bu adamların arkasında da hiçbir yatırımcı, hiçbir VC olmadığı için de kesin anlamda şunu söylemek lazım. Yani bu coin başıboş bir şekilde veya sürekli dump yapıp sürekli pump yapan bir coin olmayacak. Yani 3 günlük bir periyotta mesela yükselişleri devamlı şekilde gösterip tekrardan aşağı yavaş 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 alacağını söyleyebilirim. Çok fazla bir derinlemesine düşmeyecek. Vadeli işlemlerde oynadığını şu anda unutmayın. Benim sizlere önerim, gelin burada hep birlikte alımını satımını yapalım. Çünkü şöyle bir gerçek var. Yani ortada vadeli işlemler gibi bir gerçek var. Ve fiyat düzeltmesini, yakımının geleceğini de sonradan söylediler. Ama gerçekten şunu söylemek istiyorum. Yani söylemeden duramayacağım bir konu. Bu adamlar sesimizi duyuyor. Gerçekten bu adamlar sesimizi duyuyor. Yani birçok insanın emek verdiği süreçteki insanların ne yaşadığını şu anda bildiği için ve sezon 2'ye akın akın gelmelerinin sebebi de bu olacağını düşünüyorum. Yani tekrardan şunu söyleyeyim sizlere, 0.07'den belki daha yüksek olabilir. Belki biraz aşağıya olabilir. Benim düşüncem bu. Yani insanlar gerçek anlamda anahtarlara mesela çok emek verdi. Yani bir kesim çok emek verdi. O emeğin karşılığını mesela ben çekilişte de veriyorum mesela. Çekilişte de bunları yapıyoruz. Ama şunu unutmamak lazım. Bu emekler gerçekten de şey olmayacak yani, anladım, irdelenmeyecek. Yani en önemlisi şu anda bu fiyatlamanın beklenilmesi, 15 saat sonraki süreç şu şekilde olacağını hiçbir zaman unutmayın. Yeni yeni borsalar gelecek, yeni yeni payment özellikleri gelecek. 15 saatlik süreçte artık bizi hem listelemeyle hem satış baskılarıyla kalmayacak. Bununla da bizi karşı karşıya getirecek. Hem işlem hacimleri artacak hem de bir hype yaratacağını hiçbir zaman unutmayın. Her yerde sosyal medyalarda hype'ını fazla bir şekilde göreceğiz. İnanın 15 saat sonra bizi çok farklı şeyler bekliyor. Çok şeyler de devamı gelecek. Telegram'da özellikle yeni yeni süreçler bizlerle karşı karşıya gelecek dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.